Aziz müminler, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizleri kendisine kul olalım diye yarattığını haber veriyor Zariyat suresinde. Ve bu zaman dilimi içerisinde hangimizin daha iyi amel yapacağını ve bununla alakalı denemeler yapacağını, imtihanlara tabi tutacağını bizlere haber veriyor. Resulullah için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Fazla kaldırmayın, yukarı vurmasın.
Ön taraftakiler ellerimizi sıkıştıralım. Yavaş, az bekle, az bekle. Arkayı da indirelim.